Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin beş model Hyundai Coupe. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Bu aracımızın üstte dijital saat göstergesi var. Farklı modellerinde ise farklı bir arayüz yapısı var. Onda da ilgili kısımda dairesel bir alan var. İlgili kısımda dairesel olan araçlarda komple çerçeveyi değiştiriyoruz. Bu yapıdaki araçlarda ise ilgili çerçeve yapımızı kullanıyoruz. Bu çerçeve yapısı orijinal C D radyonun içerisine tam birebir fit olarak otur-, oturuyor ve ilk çerçevede özel tutunmasını sağlayan bu araç için ü-, üretilmiş bir parçadır. Oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Boş ya da ileri vites alıyoruz. Otomatik devreden çıkmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin beş model Hyundai Coupe, dokuz inç cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kullandırıyor cihazımız. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Kablosuz olarak çalışıyor. Keza Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. on sekiz adet istasyon bu şekilde kayıt altına alınmış oluyor. Pulse Station dinliyoruz. Pulse Station olarak kaydetmiş olduk. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarı, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. U S B konnektörlerini kullanıcı bu kısma istedi. İlgili U S B konnektörlerine flash bellek takıldığı zaman videolar ya da müzikler açılabilir durumda. İlgili kısımdan müziklere erişim sağlayabiliyoruz. İlgili kısımdan da videolara erişim sağlanmış oluyor. Cihazımız Android işletim sistemli, ilgili Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık bu hesap üzerine kurulmuş YouTube ya da birçok içeriğe de erişim sağlamış olacağız. Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon G P S üzerine çalışan offline navigasyon, ilgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon internet paylaşımı yapılıp ilgili Play Store hesabı üzerinden kurulmuş ya da kurulacak Google haritalar, Yandex ya da farklı uygulamalara erişim sağlamış olacak kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanacak. Gece ve gündüz modları burada da sorunsuz bir şekilde çalışır. Google haritalar, Apple'ın kendi haritası, Yandex ve benzeri birçok uygulamayı hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto tarafında konum mantığını kullanmış olacak. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Şöyle bir geri alma diyelim. Satır resim çizgisi Geri vitesi aldık. Cihazımız geri vitesi geçti. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Şuradaki çizgiler ayarlanabilir nitelikte. Aracın genişliği otopark çizgilerine göre de kamera yapısı bu şekilde ayarlanabiliyor. Boşa da ileri vitesi aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? T S on platformu bu işin en stabili. Cortex'in A elli beş ve A yetmiş beş işlemcilerini kullanıyor. iki gigahertz hızında. RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt da dahili hafızası var ürünümüzün. Aracımız iki bin beş model Hyundai Coupe dokuz inç cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.